Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bu mübarek Regaip gecesinde ellerimizi semaya değil, boynumuzu büküp "Rağbetimiz sanadır" diyerek gönlümüzü senin dergâhına açtık. Ya Rahman, Ya Rahim, rahmet denizinde bizleri yıka. Kuruyan gönül topraklarımıza rahmet yağmurlarını indir. Bizi senden başkasına muhtaç etme. Şefkatinle kuşat ruhumuzu. Ya Gaffar, Ya Settar, hatalarımız dağlar kadar olsa da senin affın denizler kadardır. Günahlarımızı setret, ayıplarımızı ört. Kalbimizdeki pası sil, bizi tövbesi kabul olunanlardan eyle. Ya Fettah, bu gece hürmetine bize hayır kapılarını, ilim kapılarını ve hikmet kapılarını, rızık kapılarını ardına kadar aç. Ya Vedud, kalbimize seni sevmenin, seni seveni sevmenin ve seni sevindirecek amelleri sevmenin lezzetini koy. Aşkınla yak, vuslatınla ferahlat bizi. Gönül hanemizde senden gayrısına yer bırakma. Ya Şafi, ruhumuzun daraldığı, bedenimizin yorulduğu demlerde bize Şafi isminle tecelli et. Hem maddi hem manevi dertlerimize deva, hastalıklarımıza şifa, borçlarımıza eda ver. Ya Mucib, dualara icabet eden sensin. Bu gece kapına gelen kullarını geri çevirme. İsteyin vereyim buyurdun. İstiyoruz Rabbim. Bizi rızandan, sevginden ve cennetinden mahrum bırakma. Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Habibin aşkıyla dualarımızı kabul eyle. Amin. Regaip kandilinizi tebrik eder, tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Allahü Teala'dan niyaz ederiz.